Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir patlıcan yemeği meze hazırlayacağız. Yapımı çok kolay, hemen yapım aşamalarına geçelim. 2 adet büyük boy patlıcanımı yıkadım ve pijama şeklinde soyacak yardımıyla alacalı bir şekilde soyuyorum. Patlıcanları büyüklüğüne göre küçük küçük küpler halinde şöyle 3'e 4'e böldükten sonra küp küp doğruyorum. Eğer patlıcanlarınız küçükse 3-4 adet küçük boy patlıcan da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim patlıcanlar <laughs> oldukça büyük. Benim için 2 tane yeterli oldu. Eğer patlıcanlar acı olur diye düşünürseniz tuzlu suda bekletebilirsiniz. Ben bekletmedim. Acı da olmadı. Şöyle küçük küçük doğradıktan sonra kenara alacağım. Daha sonra tüm malzemelerimi doğrayarak yapma işlemine geçiyorum. Patlıcanlarım hazır. Kenarda 4-5 adet sivri biberim var. Onları da böyle küçük küçük küpler halinde doğruyorum. Dilerseniz Charleston biber kullanabilirsiniz. Ben mezeye hafif acılık vermesi için sivri biber kullandım. Köy biberi, Charleston biber, hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Şöyle biberlerimi de doğradım. 2 tane büyük boy domatesim var. Onları da küp küp doğruyorum. Suyuyla birlikte bir kabın içerisine alacağım. Sosu için kullanacağız. Eğer domatesleriniz çok sulu değilse ve küçükse 3 adet kullanabilirsiniz. Büyük ve gördüğünüz gibi oldukça sulu bir domates kullandım. Benim için 2 tane yeterli oldu. Domateslerim de hazır. Bir tane orta boy soğanım var. Onu da yemeklik olarak küp küp doğrayacağım ve böylece tüm malzemelerimi hazırladım. Benim için yapımı artık daha kolay olacak. Sizler de malzemelerinizi bir kenarda hazırlarsanız yapması çok da vaktinizi almayacaktır. Soğanlarımı şöyle doğradıktan sonra küçülteceğim. İçerisinde büyük büyük kalmasın. Çok ağza gelmesini istemiyorum. Yağımı güzelce kızdırdım ve patlıcanlarımı birkaç seferde bu yağın içerisinde kızartacağım. Çok fazla doldurmayın. Patlıcanlar çok yağ çekip içleri çiğ kalabilir. Yağlı kalmasını istemiyorum. Şöyle patlıcanlarımı biraz kızarttıktan sonra havlu kağıt sermiş olduğum kabımın içerisine alacağım. Patlıcanlarımız hazır. Servis tabağımın içerisine alıp kenarda bekleteceğim.
Daha sonra diğer malzemelerimi pişirip patlıcanları sosumla birleştireceğim. Tüm patlıcanlarımı şöyle kızarttım. Fazla yağını aldırabilmek için havlu kağıdın üzerinde bekletiyorum. Bu arada soğanlarımı kavurmaya başladım. 4-5 yemek kaşığı kadar kızartma yaptığım yağdan aldım. Soğanlar hafif sendikten sonra biberlerimi ekliyorum ve yine soğanlarla birlikte kavurmaya devam edeceğim. Bu aşamada ateşiniz orta ateşte olsun. Ocağınız birden kızarıp içerisindeki sebzeler çiğ kalmasın. Doğramış olduğumuz domatesleri ekleyelim. Ardından şöyle 2 diş de sarımsak ekleyeceğiz lezzet vermesi için. Minik minik doğrayabilirsiniz ya da sarımsak ezici yardımıyla da sarımsaklarınızı içerine ekleyebilirsiniz. Üzerine yarım yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Biraz karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Kızarttığım patlıcanların içerisine tuz eklememiştim. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yarım su bardağı da sıcak suyum var. Şöyle bir domatesle salçasıyla kavurduktan sonra suyu ilave edeceğim. Şöyle sıcak suyu da ekledikten sonra kapağını kapatacağım ve içerisindeki domates, biber ve soğanlar güzelce pişene kadar yaklaşık 10 dakika kapağı kapalı bir şekilde kaynatacağım. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alırsanız içerisindeki sos daha koyu kıvamlı olur. Kuru olmaz. Şöyle domateslerimiz yumuşadı. Artık kızartmış olduğumuz patlıcanlarla birleştirme vakti geldi. Çok fazla karıştırmadan, içerisindeki patlıcanları ezmeden sosla patlıcanları birleştiriyorum ve bu aşamada da şöyle bir 3-4 dakika kısık ateşte kaynatıyorum ki patlıcanlar domates sosunun lezzetini alsın diye. Şöyle şakşukamız hazır. Gerçekten enfes bir lezzet. Mutlaka deneyin. Oldukça da pratik, evdeki malzemelerle hemen hazırlayabilirsiniz. İsterseniz meze olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz de yaz aylarında yanına karpuz ve böyle biraz makarna falan güzel bir menü olur diye düşünüyorum. Evet, şakşukamız hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videom hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıda yorum kısmında görüş ve önerilerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayanlar videodan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Böylece videolarımı kaçırmamış olursunuz. Yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.